Bazı nesneler vardır, sadece zamanı göstermez, zamanın ta kendisi olurlar. Bizim kuşağımız için o nesnelerden biri de hiç şüphesiz kolları süsleyen o mütevazı ama bir o kadar da havalı Casio saatlerdi. Hani o meşhur bip bip sesiyle her saat başı varlığını hatırlatan, karanlıkta tek bir düğmeyle yeşil bir ışık yayan o mucizevi alet. Çünkü Casio saat demek, biraz da çocukluk demek. O dijital rakamların ardında saklanan, kronometreyle ölçülmüş heyecanlar, alarmla bölünmüş en tatlı uykular ve o küçük ışıkla aydınlatılmış nice sır var. Bizler, o dijital ekranlarda geleceği gören çocuklardık. Henüz akıllı telefonların hayal bile edilemediği bir dönemde, o saatler bizim için teknolojinin zirvesiydi. Özellikle de o efsanevi siyah plastik kayışlı Casio F-91W. Ne kadar da basitti aslında. Saati, tarihi gösterir, bir kronometresi, bir de alarmı vardı. Ama bizim için bir saatten çok daha fazlasıydı. O sokak maçlarında tutulan süre, eve geç kalma alarmı, hatta bazılarımız için askerliğe giden babanın, abinin yadigarı, asker saati idi. Geceleri yorganın altında o küçük, yeşil ışığıyla ekranı aydınlatmak ne büyük bir lükstü. O loş ışıkta saate bakmak, dünyanın en gizemli işini yapıyormuş hissi verirdi. Kronometresini çalıştırıp nefesimizi tutarak rekor denemeleri yapmamış olanımız var mıdır? Ya da o tiz, bip bip sesiyle her saat başı kendini hatırlatması. Sanki zamanın sadık bir bekçisi gibi her an yanımızdaydı. Geceleri yorganın altında, kimseler görmeden o soluk yeşil ışığı yakıp zamanın akışını izlemenin verdiği o gizemli mutluluğu hangi akıllı saat verebilir ki? Bir de o sihirli, hesap makineli Casio'lar vardı. Databank serisi. Onlar artık başka bir seviyeydi. Kolunda hesap makineli saati olan bir arkadaşımız varsa, ona uzay mekiği kullanıyormuş gibi saygıyla karışık bir hayranlıkla bakardık. Matematik dersinde öğretmen görmeden 4 işlem yapabilme ihtimali, o yaşlardaki bir çocuk için James Bond'un teknolojik aletlerinden farksızdı. Her ne kadar o minicik tuşlarla işlem yapmak pek pratik olmasa da, o saatin varlığı bile insana kendini zeki ve yenilmez hissettirirdi. Hatta bazılarımız, o saatler sayesinde ileride kesin mucit olacağımıza inanırdık. Bu saatlere genellikle en özel anlarda kavuşurduk. Belki de en yaygını, iyi bir karnenin mükafatı olarak alınan o karne hediyesiydi. Bütün bir yılın yorgunluğunun, o küçük kutunun içinden çıkan ve bile takıldığı an hissedilen o tarifsiz mutlulukla silinip gittiği an. O saat, sadece zamanı ölçen bir alet değil, aynı zamanda başarının, azmin ve ailenin takdirinin bir nişanesiydi. Bileğimize takar takmaz kendimizi daha bir büyük, daha bir sorumlu hissederdik.
Günümüz dünyasında çeşit çeşit, akıllısı, renklisi, binlerce özelliği olan saatler var. Ama hiçbiri, o eski Casio'ların verdiği o saf, o yalın heyecanı veremiyor. Çünkü o saatler, sadece zamanı değil, zamanın kendisinin ne kadar değerli ve büyülü olduğu bir çağı, çocukluğumuzu temsil ediyor. Şimdi yıllar sonra o saatlere baktığımda, sadece rakamları görmüyorum. Mahalle maçının en heyecanlı anını, bayram harçlıklarını biriktirip alınan o ilk, ciddi hediyeyi, yorgan altı maceralarını, karne sevincini ve o masum çocukluk hayallerini görüyorum. Zaman akıp gitmiş, o dijital ekranlardaki rakamlar belki milyonlarca kez devir daim etmiş olabilir. Ama ne zaman birinin bileğinde o tanıdık tasarıma sahip bir Casio görsem, zaman benim için bir anlığına duruyor. Ve o bip bip sesi, kalbimin en nostaljik köşesinden bana gülümsüyor.